Tatilde.
Tatilde.
Anne bugün tatil. Hadi gezmeye çıkalım.
Tamam oğlum.
Hadi anne.
Aa, ne yapıyorsunuz? Neyse, bankta oturup havanın tadına çıkarıyoruz. Ben de bakayım.
Biz de yapabilir miyiz? Anne ben senin kucağına oturayım.
Evet. Tamam. Oğlum dur.
Anne ben biraz acıktım. Hadi restoranta gidelim.
Tamam gel. Kuş çiftliğe gidelim. Kuş çiftlik, kuş çiftlik. Efendim? Ne oldu? Şey, bana bir tane kafe verebilir misin? Evet.
Bana da bir tane süt lütfen.
Tamam. Senin masan. Bu da masamızın kenarı. Ay, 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 getirdim. Ay.
Neyse. Tamam ben sütümü içiyorum anne. Sen de içmeye başlayabilirsin.
Çok güzel benim tadı. Ben bitirdim.
Benimkinin tadı da çok güzel. Anne istersen e, birbirimizinkinin tadına bakabiliriz.
Tamam, ben seninkini. Güzelmiş.
Evet anne seninki de çok güzelmiş ama biraz ağzım yandı.
Ee, ben doydum. Sen?
Tamam anne, evet.
Kaç lira tuttu? Bir lira.
Ben de anne bir lira gideyim.
On beş lira. Buyurun.
Anne, anne biraz uzaklara gittim. Orada oyuncakçı gördüm. Çok güzel oyuncaklar var. Lütfen oyuncak al bana.
Tamam. Dur. Hemen geleceğim.
Hadi anne, oyuncakçıya gidelim. Anne bak oyuncakçı üstte.
Vay, çok güzel.
Çok fazla oyuncak var. Oo anne bak burada bir tane balık var. Bu ne balığı biliyor musun?
Evet, ben internette araştırdım. Fena barı.
Çok güzel bir ismi varmış. Ben fener balığı alacağım anne.
Tamam, ben de kendime... Aa, iPhone telefonu. Ben de onu alayım. Ops, şunu düşürdüm.
Ben de anne bir tane şey, şey alayım, poşet.
Kitaplık.
Yok anne ben poşet alacağım.
Kitaplık.
Kitaplık almayacağım.
Yerine koyar mısın tatlım?
Tamam anne, özür dilerim. Koydum.
Bir dakika.
Neyse anne. Tamam anne.
Her şeyi aldıktan sonra yerine koyuyoruz.
Anne bence sen o telefonu almak yerine kafana güzel bir şapka al.
Hah, tamam olur. Şu bırakayım şunu.
Bak anne şu çok güzel bir şapka.
Aa, bu da çok güzel bir gözlük.
Ama bence şapkayı al. Ben şapkayı daha çok beğendim.
Evet. Şapka çok güzel bak. Takıyoruz.
Evet anne. Hadi sen ablaya parayı öde.
Var bakalım. Kaç lira tuttu? Şey bu bir e, on beş lira on.
Tamam o zaman yirmi beş lira olmuş.
Buyurun. Teşekkürler.
Hadi ben poşeti tutayım.
Ben de şuna. Ha, ah, hadi bizimkilere gidelim.
Al. Aa.
Ne yapıyorsunuz? Sohbet ediyoruz işte.
Merhaba.
Evet canım öyle. İşte onun parası öyle tuttu.
Evet, evet bunlar çok zor. Neyse hadi biz evimize gidiyoruz. Görüşürüz teyze.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz ablalarım.
La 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 la. La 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 la.
La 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 la. Gidip aynaya bakmak istiyorum.
La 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 la.
Aa, çok güzel.
La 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 la. Anne ben de geldim. Anne benim oyuncağım çok güzel.
Sen de istersen aynada göster.
Oo, anne bak oyuncağım burada. Neyse anne. Hadi artık. Çok canım sıkıldı.
Hayır, gel sen de fok fener balığını al ve buraya aynayı göster.
Evet çok güzel duruyor fener balığım. Hadi anne. Benim çok uykum geldi.
Benim de.
Uyuyalım.
Hadi ben şuraya koyayım.